Siz önce gidin de teknenin güvertesinde cemaat olup namaz kılanları eleştireceğine, teknelerin o görünür yerlerini yatak odası niyetine kullananlara, öpüşüp koklaşanlara, özel hayat ya karışılmıyor, onlara aynı zamanda siz gidin teknelerde sabaha kadar eğlenenlere, şampanya patlatanlara, alkol tüketenlere laf söyleyin. Sonra gelin cemaat yapıp namaz kılanlara laf söyleyin diyeceğim ama bunu bile söyleyemezsiniz. Şimdi neden söz ediyorum? Eski oyunculardan Yıldız Kaplan, hani bir hatırlatmak için söylüyorum, Seksi Şempanze diye bir lakapla bir dizide oynuyordu. Daha sonra evlendi. Başına tatsız şeyler geldi. Hatta biz programda işledik. Öyle haberleri gelen eski oyuncu bir tatil beldesinde, o da teknede tatil yapıyor herhalde. İlerideki teknede adamlar teknenin o güverte diyorlar herhalde. Orada bir özel teknede 3-4 tane adam cemaat olmuş namaz kılıyorlar. Bunun videosunu çekmiş. Bir kere insanların özel alanını ve özel yaşantısını gizli de çekip sosyal medyada yayınlamak suçtur, etik değildir ve gayri ahlakidir. Yayınlayıp diyor ki ibadet gizli yapılır. Bıktık bu siyasi İslamcılardan. Nesi siyasi İslam'la ne alakası var? Siyasetçinin namaz kılması, siyasetçinin dindar olmasının bunun siyasi İslam'la ne alakası var? İslam İslam'dır. Sonra işte tepki falan alınca işte bana yengem öğretti, beni yengem büyüttü. Yengesi dermiş ki kızım oruçlu olduğunu bile söylemeyeceğim falan. Birincisi yengesi çok iyi bir insanmış, ayrı bir konu ama eksik bilgiye sahip. Neden? Bir kere İslam dininde farz ibadetlerin riyası olmaz. Yani namaz, oruç bunlar zaten aleni yapılan şeyler. Aynı şekilde mesela kurban kesmek, anlatabiliyor muyum? Bunlar uygun bir şekilde, uygun bir ortamda, abartmadan açık yapabilirsin. O yüzden ezan sesli okunuyor. İnsanları namaza davet ediyor. Ve aynı şekilde oruç, Ramazan ayı tebliğ ediliyor herkes birbirine. Tutan tutar, tutmayan tutmaz. Ama İslam dininde böyle aynı şekilde Hristiyanlıkta da bakın çan çalıyorlar. Pazar günleri kiliseye gidiyorlar ve toplu ve birlikte ibadet ediyorlar. Onlar bütün filmlerinde kendi o işaretlerini yapıp Allah'a dua ediyorlar gibi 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 bir sürü örneği var. Ama nedense bizim ülkemizde hep söylüyorum ya, Müslüman olup ya İslam dinini hazmedemiyorlar. Şimdi Yıldız Kaplan, sana soruyorum. Birincisi din bilgin çok zayıf. Yengen de çok iyi bir insan ama eksik bilgisi var. Olabilir. Hepimiz insanız. Birincisi, siz tatil beldelerinde o teknelerde bir sürü magazin haberi var. Orada öpüşüyorlar, sevişiyorlar, her şey yapıyor. Neler gördük? Bu ülke O teknelerde bikinisini, tangasını özellikle gösteren ünlüler de vardı. Siz o teknelerde her şeyi yapıyorsunuz. Adamın kendi teknesi veya kiralamış, artık onun özelidir. Orada vakit namazı kılıyor. Benim teknem yok. O gördüğüm teknenin de boyutunu biliyorum. Arkadaşlarımın var biliyorum. O teknenin kamarasında ancak tek başına namaz kılabilirsin. Ayrıca bu bir zevk. Benim yazlığım var. Ben de balkonda namaz kılıyorum ferah ferah. Size mi soracağız? Herkes yaşantısına göre takılır o mekanda. Siz önce gidin, tamam mı? O teknelerde gerçekten gizli yapılması gereken şeyler var ya, işte insanın mahremi, karı koca ilişkileri. Anlatabiliyor muyum? Üstsüz yakalananlar var. Bunlar aslında çok mahrem şeyler. Veyahut da biz tekneyle, arkadaşımızın teknesiyle açıldık mı görüyoruz yani, adeta anadan üryan teknesinde dolaşıyor kadın. Bir şey diyemiyorsun, ancak başını çeviriyorsun ya da tekneni gidip alıp başka yere götürüyorsun. Teknesini, görünen yerini, o oturulan yeri yatak odası niyetine kullanan veya hiç dikkat etmeyen, sabaha kadar orada içen, fasıl yapan, o bu, bunlara hiçbir şey demiyorlar. Ama teknesinde namaz kılan adama laf ediyorlar. Herkes kafasına göre takılıyor Yıldız Hanım. Herkes kafasına göre takılıyor. Yaşantısına göre. Sen teknende güneşlenmeyi tercih edersin. Öbürü arkadaşlarıyla toplanıp içmeyi tercih ediyor. Bunlar da Allah'ın emri olan namazını orada kılıyor. Bu da gizli yapılacak bir şey değildir. Adamın kendi teknesi. Size mi soracağız ya? İnsanlar hangi ibadetini hangi ortamda yapacağını size mi soracak? Rahatsız mı oldunuz güneşlenirken? Ya böyle cahilce yorumlar gerçekten, bak tamam anladık, siyasi görüşüm farklı olabilir, o olabilir, bu olabilir. Ama kardeşim yani birazcık mantıklı ve saygılı olun. Yemin ediyorum vallahi billahi bir Hristiyan böyle bir yorum yapmaz. Bak gayrimüslim bir insan onu gördüğünde aksine müzik çalıyorsa kapatır. Rahatsız olmasınlar, ibadetini rahat yapsın diye kendisinde müzik çalıyorsa bekler. Adamlar almışlar, cemaat yapıyor. Ayrıca cemaatle namaz kılmak daha sevap, kılanlar bilir. Ben mesela namaz kılan bir insanım. Yani dışarıdayken bakıyorum vaktim var, ezan okunacak, bir camiye <laughs> gidiyorum. <coughs> Cemaate dahil oluyorum. Namaz kılan bilir. Cemaatle namaz kılmak Daha sevaptır. Ama yok, siz belirleyeceksiniz. Adam teknesini tutmuş, parasını vermiş, <coughs> parasını vermiş veyahut da kiralamış, almış, neyse orada ne yapacağına siz mi karar vereceksiniz? Rahatsız mı oldunuz? Kimse rahatsız değil sizin teknede bağıra çağıra çığlık çığlık bikinili mayolu oynamanızdan, şarkı söylemenizden, sulara atlamanızdan falan filan, onlardan kimse rahatsız değil. Ya da bir başkasının şampanya patlatması, işte alkolü alıp alıp nara atması veyahut da hadi söyleyeyim, erkeklerin kızlarla neler görüyoruz, neler görüyor, neler şahit oluyor, o koylara bir gidin. Bunların hiçbirinden rahatsız değilsiniz. Adamlar orada iki rekat namaz kılacak. Kimseyi de rahatsız etmiyorlar. Yüksek sesle de yapmıyor. Sana ne kardeşim, sana ne? Ama maalesef işte biz bu din, bir de din gizli. Hayır, din gizli yapılmaz. Din niye vardır? Aleni olsun diye vardır. Bakın ben 15 sene önce Amerika'ya gittiğimde yolda kenarda bak caddede böyle namaz kılanı gördüm. Sordum, dedim ki ne bu? Ya burada Müslümanlar var ya dedi, vakit geçmesin diye dedi, mescit olmadığı için kenara geçerler, namaz kılarlar, hiç kimse bir şey demez. Ay çok ciddiyim. Sonra ben de vakit geçmesin diye yanıma seccademi aldım. O kenarlarda ve herkese çok hiç umurlarında değil, saygı duymuyor. Siz lütfen Batı'nın ve Amerika'nın bu taraflarını örnek alın. Nerede bir keşmekeşliği var onları alıyorsunuz. Yıldız Kaplan'ın özel hayatı bizi ilgilendirmiyor. Bana bakarsanız Yıldız Kaplan'ın o dizide oynaması, o dizideki o karakteri, o halleri bana anormal. Ama bana ne? Onun tercihi. Ama bu ülkede dini olarak tercihlerini kullananları hala hazmedemeyen, sonra ay biz özgür değiliz, ötekileştiriyorlar bizi diyorlar. Bir kesim var. Ötekileştirilen kim? Sonra tweet'i siliyor tabii. Çünkü bir kere gizli adamları çekip, bir kere bu bir suç. O adamlar muhtemelen yabancıydı. Bilseler, gerçekten bak hukuksal bir durum. Özel hayatı, mahremiyetine giriş. Yapmayın. Mesela size şunu da uyarayım. Siz bir tatile gidiyorsunuz ya, ben çok dikkat ederim. Kendinizi çekerken arkadaki çekiliyor ya, selfie yapıyorsunuz. Adam diyor ya, kadın kimse sizi mahkemeye verse suçlusunuz. O yüzden fotoğraf çekilirken arkanızda kimse olmasın. Haklı da belki adamın o an görünmek istemiyor. Sosyal medya kullanmıyor. Senin binlerce insan görecek. Bak bunlara çok dikkat edin. Hele ki bir de özellikle çekip sosyal medyada yayınlayıp bir de buna eleştiri getirmek. Siz önce lütfen rica ediyorum, gerçekten gizli yapılması gereken mahrem şeyleri, tamam mı? Mahrem şeyleri, onları bir eleştirin. Teknelerde o yapılan mahremleri Mahrem olan şeylerin aleni yapılmasını bir eleştirin. Namazı zaten eleştiremezsiniz. Tekrar ediyorum. Din bilginiz zayıfsa öğrenin. Öğrenmiyorsanız susun. İnsanları böyle böyle ibadetini yapmaktan geri çekiyorlar. Çalışıyoruz, iş yerinde namaz kılmayacak mıyız? Soruyorum size. Kılmayacak mıyız? Ben çocuk yaşımdan beri kılıyorum. Bir çalıştığım iş yerinde mescit yoktu. Mecburen yukarıda showroom'da kılıyordum. Patron bir iki kere geldi. Namaz mı kılıyorsun dedi. Evet dedim. Sonra adam bir yer buldu. Orayı hemen halı flex kaplatıp <coughs> ben getiririm seccadeleri dedim. Sayemde orada bir mescit olmuş oldu. Bir hayra vesile oldu. Kılmayacak mıydım? Aa, burada mescit yok, ben namazımı kılmayayım mı diyeceğim. Böyle saçma bir şey olur mu ya? İnsanları böyle böyle İslam dinini ve en acısı da kendini Müslüman olarak ve iyi bir Müslüman olarak nitelendiriyor güya. Nasıl Müslümansın bilemem ama o yorumu yapacak kadar cahil bir Müslümansın. Cahil. Ben Avrupa'ya seyahat ediyorum 30 yıldır. Uçakta yanımda adam kendince ibadetini yapıyor. Elinde haç, böyle tesbih gibi şeyin ucuna haçı koymuş. Ne yapacağım ben adama? Aa, lütfen gizli yapın ibadetinizi. Ama bizde insanlar işte selavat çekiyor falan. <coughs> Aman sana ne kardeşim? Seni farklı farklı bir şey rahatlatıyor, onu farklı bir şey rahatlatıyor. Netice itibariyle herkes yaşantısına göre teknesinde, kafasına göre takılıyor Yıldız Hanım. Tamam. Herkes kendi hayatına baksın. Önce anormallikleri bir eleştirin. Edepsizlikleri bir eleştirin. O teknelerin o görünen yerlerinde yapılan edepsizlikleri eleştirin. Tekne adamın malı. İster mescit olarak kullanır, ister başka bir şey. Siz güneşlenmek için kullanıyorsunuz. Öbürleri hoplayıp zıplamak için, öbürleri alkol alıp eğlenmek için, bunlar da namaz kılmak için. Size mi soracaklar? O kadar. Görüşmek üzere.